Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Birbirinden harika muhteşem görüntülerimiz geliyor arkadaşlar. Yalı Çapkın'ın dizisinde pedofilliği özendiriyor iddiasına tepki yağdı arkadaşlar. Sezonda yeni karakterleriyle ve değişen senaryoyla başlayan dizinin yeni bölümü çok tartışıldı. Dizinin senaryosunda pedofilliği özendirilmesinin yapılması durumunda dizinin linçlene izlenip yayından kaldırılacağı iddia edildi arkadaşlar. Tepkilere sebep olan o sahneyi sizlere aktarıyorum. Sizler de bu sahneyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Dizinin yeni sezonunu nasıl buluyorsunuz? Tabii ki de onu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz yine olacak. Kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.